Abi bir dakika bir dakika.
AKP'nin şeyi oturdular ya,
Abi işte biliyordum senin onu
PKK ile pazarlık eden kimidi?
aynı masaya oturdular ya.
Açılımı ayakkabı tamir edemiyormuş ona şükredeceğim.
Hükümetin yaptığı
Şuna bak ya.
Ekonomi iyi değilse çabuk.
Zirve yaptı.
Ne?
Yolsuzluk zirve yaptı.
Nerede? Yanında mıydı?
Yasaklar, yasaklar zirve yaptı.
Yaşıyor.
Vatandaş kendi malını satmayı bilir.
Senin gibi var ya.
Amca bir dakika ya bir dakika ya.
Oo, tabii yani.
Var. Devlet yardım ederse kaldı gitmesi yok.
Ha, şimdi, şimdi bak.
Yani oranın ekonomisi de kötüleşti. Gaz yok, tuz yok, elektrik şuna bunu bir sürü zam geldi.
Biz onlara göre daha mı iyiyiz abi?
Yani bunu hangi hususta soruyorsun? Sağlıkta mı, ekonomide mi?
Ekonomi konusu. Ekonomi, ekonomi konuşuyoruz abi ya.
Ekonomiyi konuşalım değil mi?
Sağlıklı.
Ekonomide. İyiyiz tabii.
İyiyiz.
Evet abi. Abi ben biz ar- orada yaşıyoruz diyorum ya ama benim orada evim olmasın. E, Sosyal Amt denen bir yer var orada. Onun kapısından ayrılamam. Niye biliyor musun?
Veriyor mu yani oradan gidince?
O da gidiyorsun durumunu anlatıyorsun arkadaş benim gelirim bu giderim bu. Ev kirası veriyor sana. E, kira yardımı yapıyor. Bazen de al diyor sana bir kart git Sosyal Amt'tan diyor orada yemeğini ye veya oradan alışverişini yap.
Pahalılık her yerde var.
Yani fak, fakirlik fa,
Yani var ya, Avrupa'nın her yerinde de var, burada da var yani. Burada da var ama her yerde var pahalılık yani.
Valla ben Kulu'dakileri gördüm. Onlar yurt dışından gelip gidiyorlar. Oranın bir imamı vardı hatta milletin şeysini yapardı. Bahçesini temizler gelirine gelir katardı. Orada onlar şey yapıyor. Sadece eee, şeyle uğraşıyorlar. Siz söyleyiverin. Bu pizzacıların dağıtımı var ya onu yapıyor. Buraya Mercedes geliyor. iki ay herkese ahkam kesiyorlar. Benim gördüğüm o.
yok yok akşam değil abi.
Burada durum nasıl abi?
Zaruri, zaruri ihtiyaç.
Ahkam kesiyor hocam. Ben çalıştım abi. Kulu'da da çalıştım. Cihanbeyli'de de çalıştım.
A- Arkadaş kolon işte.
Tamam. Abi bırak Allah'ını seversen ya.
Abi alım
Ya bir dakika
Yapmayın ya.
gücümüz nasıl?
ar- bırak derken ne diyorsun? Yani Almanya'dan gelen Mercedesli
Alım gücümüz nasıl?
Abi geliyor adam orada 3 3 ay oradakiler. Oradaki sen yemek kültürünü de görüyorsun, şeyi de görüyorsun. Yapmayın gözünü seveyim orada gördük ya.
e yapma değil yani ne için?
Abi böyle biraz yaklaş da dayı duysun seni.
Anlat bana da ben ben tatmin olayım anlat da. Ben tatmin olayım.
Abi sen gittin mi Kulu'ya?
Nereye?
Kulu'ya gittin mi?
Abi İçinden geç.
Yemek kültürünü gördün mü?
Yok.
Onlar neyi bekliyor biliyor musun? İki ay bekliyorlar. Yaz tatilini bekliyorlar ki onlar bir gelsinler. Yurt dışındakiler gelsin de biraz pa- gö- gözleri gözleri biraz para görsün ya.
Yurt dışından çok.
Nokta koy.
Öyle Kulu'da öyle değil mi?
Nokta bir, bir dakika.
Kim hangi dayı Kululuydu? Sen miydin dayı?
İşte
Ben
Öyle değil mi dayı?
bu kulu.
İki ayı beklemiyorlar mı yaz tatilinde Kulu'dakiler gelsin de
Bak.
ya izin
biraz.
Nokta.
herkes Avrupa'dakiler bekliyor ya doğru.
Kolu, kulu değil. Sadece kulu sa-
Ha herkes bekliyor değil mi?
Kulu da öyle, Karaman da
Niye?
sadece kulu değil.
öyle. Ama işi yok.
Ya
Avrupa'nın şey yani bu Konya'sı da Çumra'sı da başka kazalar da onlar da aynı.
Abi kuludan çıkalım. Ben de can beliyim. Sıkıntı değil de. Abi alım gücümüz nasıl? Ekonomi nasıl? Onu sorarız. Dayılarla onun sohbetini.
Vallahi az önce bir 50 kuruş gördüm kimse almadı yerden.
İyi mi yani?
İyi mi bu? Bu iyi mi?
Tak tak. Tak gidiyorum ben. Hadi.
İyi mi yani?
Hadi.
Vallahi az önce bir 50 kuruş vardı kimse yerden almadı.
Hadi gel.
Al şu köşede bak.
Almıyor ya.
Yani hangi anlamda?
E kötü işte.
Yani almıyor, minnet etmiyor.
Kötü diyor ama abi sen yanlış anladın.
Millet minnet etmiyor. 50 kuruş almaya minnet etmiyor.
Minnet etmiyor onu, minnet etmiyor.
<laughs> Vallahi orada 50 kuruş var.
50 kuruş da neymiş ya diyor, ona eğilir mi demek istiyor.
Hayır o diyor ki 50 kuruşu alsa ne alacak diyor.
Ha, ha, anladım.
Aynen öyle. Bak millet minnet etmiyor.
Al bakalım, iki, bir 50 kuruş daha bulursun, yanına bir şey daha bulur. O, onu harcasın.
Onu da vermiyor.
Al onu.
Alım gücü işte o kadar düştü.
Hadi.
Şükür bak şimdi poşet poşet sıkıntısı yok artık millette.
Şöyle gel. Abi
Ekonomi şimdi herkesin alım gücü kendine göre abi. Herkes her şeyi alamıyor. Bak ben zeytinle zeytinle pekmezi zor aldım gidiyorum.
mesela bizim alım gücümüz nasıl?
Niye başka et alamadım?
Onlar biz gurbetçiyiz iyi dedi durumumuz.
Ha gurbetçilerin durumu iyi olabilir ama benim durumum.
Gurbetçi miyiz abi?
Dünya, dünya cennet değil ya.
Hayır abi.
Herkes aynı seviyede olacak diye bir şey yok ki yani.
He. Şimdi sen soruyorsun herkesin bir kendine göre bir derdi var. Her evin bir kendine göre bir sıkıntısı var.
Ya zenginlik olacak.
Adam param yok diyor. Markete girdi mi sepeti doldurup çıkıyor ama.
Devam ediyor veya devam ediyor ama cennet değil yani dünya.
Sen evinde gelirine göre hareket etmezsen, kiranı veremezsen, elektriğini, doğal suyunu ödeyemezsen, çocuklarına bakmazsan, o paraları gidip kumarda, karıda, içkide yersen, bilmem ne yapmadı, bilmem ne yapmadı.
Geç oraları geç. Ben onu konuşmam, konuşmam.
He, konuşmasın.
Ben onu muhabbete girmem. Çünkü yok öyle bir şey.
Her şeyi yaptı da gören yok işte.
Yalan söylemeler çok.
He, ne?
Göz gören göz lazım.
Yalanlar çok. İnsanlar yalan çok söylüyor. Ya insanların çoğu yalan söylüyor ya.
Ne oldu? Onlar da yandaşları yiyor.
Söylüyor. Ne satmadı? Savunma sanayilerini yapıyor. Bütün fabrikaları var devletin ya. Ne satıyor ya? Yalan ya.
Abi oraya girme ben sana bir şey soracağım.
He.
Alım gücün nasıl? Markete pazara elindeki ucuz aldım dedim de
Ha, alım gücü sıfır, sıfır. Bu ayakkabı tamir ettirmeye geldim.
Ne güzel ya. Ayakkabı tamir ettirebiliyorsun yine de.
Alım
Abi gel burada konuşalım.
Ne güzel.
Orada
Eskiden
Kızılay'ı kaldırma yok.
mikrofona çıkmıyorsun.
Türk şeyi kaldırma
Yalan hepsi.
onu niye unutuyorsun?
Ya
Eskiden çarıkla geziyordun.
Abi sohbet edelim sakin.
He?
Ulan ne demek eskiden çarıkla geziyorduk.
Sen eskiden çarıkla gezmiyor muydun?
Yoktu o zaman.
Herkes yalan söyleyen çoğalıyor.
Herkesin şuna ayakkabı tamir edemiyormuş ona şükredeceğim.
Hükümetin yaptığı
Şuna bak ya.
ekonominin iyi değilse çalış.
Ayakkabı ö- önceden de tamir ediyorduk.
Simit sat o zaman. Gel yanımda
Ha, çalış.
Amca sen maaş alıyor musun?
çalış.
Önce
Alıyorum tabii.
Nereden alıyor?
Sana 5000 lira maaş vereceğim ben gel.
He?
Nereden alıyor?
Devletten alıyorum.
Kaç para alıyor?
He? 4500.
Herkes alıyor değil mi 4500?
Evet.
Eskiden memurlar limon satıyordu.
Peki sen niye bu kadar ateşlisin?
Ne, ne demek ateş? Sen ne ateşisin?
Ben ateşli değilim. Ben sana soruyorum.
He? Alım gücü mü var millette?
Abi bir şey soracağım. En ateşlisi benim.
Soruyorum abim.
Boş verin.
Baba bak bak
Bir tane
Abi alım gücümüz nasıl?
çarşıya bir bak çarşı
Adam 3 Y ile geldi.
Kardeşim orta gelirli adam mutlaka sıkıntılı. Diğer taraftaki adam normal. Hepsi aynı değil ki. Vatandaş olarak alt gelirli adamı devlet de biliyor. Ama bunun gibi ateşli, hızlı şey yapan insanlar yanlış.
Ya belki onun konuşma tarzı öyledir.
Yanlış tabii ya yanlış. Doğruyu söyleyince yanlış olur.
Amca kumarla ne alakası var?
Doğru söyle yanlış olur.
Kumarla ne alakası var?
Bir adam bir ad- evine bakmazsa e, ya ben yönetimi söylüyorum yönetimi.
He. Herkes mi kumar oynuyor? Ne yönetimi? Kumarı söyledin az önce.
Ya adama sen evine bakmazsan kumarda harcarsan kumarda harcamaz.
Bak kim bakmıyor? Bakmayan yüzde kaç? Yüzde kaç?
Ne?
Bakmayan yüzde kaç?
Yüzde kaç?
Bu kadar milletin içinde hepsini töhmet altına koymayın anlamı var mı?
Bak adama söylüyorum ben tek kişiye ya tek kişiye ya.
Olmaz ha, olmaz. Tek kişiyle olmaz. Topluma hitap ediyor bu televizyon. Tamam mı? Kaç kişi çoğunluk onu
Allah Allah.
Abi bir sakin olursan.
söyleyecek.
Onu sattılar, bunu sat, satacak yer kalmadı şimdi ona zam,
Hala yalan.
Abi bir şey sorabilir miyim?
buna zam, buna zam.
Ben sana ne sattılar diye sormadım.
Dünya üzerinde var. Biz sende Türkiye'de yok.
Yoksulluk var mı? Onu söyle.
Yoksulluk
Heh.
zirve yaptı.
Ne?
Yolsuzluk zirve yaptı.
Nerede? Yanında mıydın?
Yasaklar, yasaklar zirve yaptı.
Yanında mıydın?
3 Y ile, 3 Y ile meydana geldi.
Karşıya geçemiyorum arabadan ya. Hep lüks araba kardeşim.
nasıl yoksulluk neredeymiş ya?
Bak amcam, amcam, bir tanecik amcam lütfen toplumun tek kişinin, iki kişinin, beş kişine mal etme.
Akşam işten gelirken arabalardan geçilmiyor ya. Yoksulluk nerede?
Burada kişiler olarak her bak ya kumar oynuyor dedi bilmem ne yap dedi
Ya bir Konya'ya mı mahsus bu ya? Konya
Abi o şundan dolayı da demiş olabilir.
sattı.
Kumar oynayacağına, lüks yaşayacağına evine baksın dedi.
Kaç kişi kardeşim kaç kişi yüzde kaç? Herkes evine bakıyor yüzde doksanı yüzde sekseni bu milletin evine bakıyor. Bunun iki tane üç tane beş tane örnek verilmez.
Memnun musun sen?
İşte onların
Memnun musun?
Kardeşim her yerde var
elektriğin doğal
He şurada pazara gir bakayım.
enflasyon. Tamam var her yerde var sıkıntı.
Her, her yerde var sıkıntı derken.
Kumar oynamayla ne alakası var?
Öyleyse her şeye bağımlı yaparsan sıkıntı olur.
Bağımlı değil amcacığım. Ben diyorum ki kaç kişi kumar oynuyor?
Her şeyimiz bağlı. Biz buğdayımızı bile dışarıdan getiriyoruz. Onu buradan getiriyoruz. Yetmiyor muydu Ko- Konya'nın ovası?
Sen devletten daha mı iyi biliyorsun her şeyi? Sen devlet, vatandaş bilmez.
Vatandaş daha iyi bilir. Vatandaş yaşıyor.
Vatandaş kendi malını satmayı bilir.
Senin gibi var ya.
Ya amca lütfen ya.
Abi ekmeğe 4 lira oldu ekmek 4 lira zam diyecektim de.
Evet.
Ya arkadaşım.
Abi sakin ol ya. Abi yine de
Yani öf-
Ya lütfen.
kendini ateş.
öfkeleniyor. Sen sırtladığın bir şey vardır ama doğrulardan kaçamazsın.
Yok öfkelenmiyor. Abi yana. Dinleyeyim abi seni sonra başkasıyla konuşuruz. Abi ekmeğe zam geldi. Rahat alabilir misin?
Kardeşim mecburuz o alınan bir şey. Yani vatandaşın asgari ücret şudur budur. Bir bak bakayım milletin durumuna.
Asgari ücretle çalışan kim dayım ya? Kim?
Yok mu abi asgari?
Yo yüzde on asgari ücretle çalışıyor ya.
Nasıl yüzde on ya?
Ya, ya biz de
Buradasın.
Nasıl yüzde on ya?
çalıştırıyoruz adam, biz de çalıştırıyoruz. Adam üçte geliyor on bin lira maaş alıyor ya.
Çalışanların yüzde yetmiş asgari ücret ya.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Tabii.
Bak yem, ye, bak bak beni, beni dinle. Beni dinle. Siz bu adamı kötü yapıyorsunuz. He?
Ya ben kötü değil yani.
2000, bir dakika 2500 adam çalışıyor. Şimdi 6-7 bin lira para alıyor. Bir- Bizim Türk milleti nankördür. Ben bu kadar söylerim. Ben bu adama kurban olurum. Bak bak.
E tamam ben de onu diyorum işte yani.
Bir dakika.
Ya adam aslında 10 bin lira alıyor hala aslınıyor ya.
Ben bu bak bak. Bu adam başımıza gelse var ya biz Türk Suriyelileri kabul ettik. Hiç kabul etmezseniz. Ama kimse bizi kabul etmez. Gitmeye nereye gideceğiz abi?
Biz yurdumuzu ter- terk etmeyiz.
Türkiye elimize gitmesin abi.
Onları terk edenlere bakıyoruz.
Tamam mı? Yem vallahi Türkiye'miz cennettir. Ben Hollanda'da emekliyim. Gavur ben- bir, da,
O, oranın parası yüksek
Oo, oo,
bir dakika ya bir dakika ya.
tabii.
oo, tabii ya.
30 yaş 30 yaşında gittim 30 yaşında.
Abi konuşsun adamı heyecanlandırmayın.
Tamam mı? Sen burada da hayata gel.
Orada yaşasan daha iyi ama oranın parasını orada
Bir dakika ya bir dakika.
Abi emekli miyiz?
yaşasan.
Ben emekliyim abi bir dakika. Bak bak.
Bir dakika.
Kardeşim herkesin
Abi bir dakika konuşsun bir dakika tutacağım.
herkesin şeysi ayrı. Rızkı ayrı.
Evet.
Ben o, za- o, o zaman da ben o memlekete gittim tamam mı? Ben emekli oldum. Ama Allah herkese ben o parayı yediğim zaman zoruma gidiyor.
Burada yerken o aldığın maaş rahat geçindiriyor.
Ama ya şimdi ya
Abi emekli maaşını oradan mı alıyorsun?
Kaç euro alıyorsun?
bu burada alıyorum.
Kaç euro alıyorsun sen şimdi?
He?
Şimdi o
Kaç euro alıyorsun emek?
17
adamın özeli.
O 17 milyon.
milyon alıyorum. 17 milyon alıyorum.
E benim komşum var Fransa'da yaşıyor.
Benim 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 üç maaşımı alıyorum. Benim üç maaşımı.
Ama sen Hollanda,
Orada Fransa'da yaşıyor
Tabii sana iyi ben.
Hollanda'ya gitmedin.
yiyeceğini buradan götürüp gidiyor adam.
O geçirsem buraya
Hollanda gitse sen de alırdın.
Ama oradan ben
geldin gör bakayım bir.
Abi bir dakika. 2005 ik- 17 milyon.
Abi ne kadar maaş alıyorsun dedim bu. Duymadım. 17 milyar.
He, 17 milyon.
Ben de konuşabilir miyim? AK Parti'de çalışıyorum ben de.
Hadi ben gidiyorum. Bak bak.
Ya konuş da yani partiyle bir alakası yok.
Bir dakika.
Partide vatandaşı
Herkes konuşuyor. Heh.
Ben de ben de bir şeyimi düşüncemi verebilir miyim?
Ben
Tabii.
ver abla ver.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız eee dört dörtlük kişiliği vardır kendisinin. Her yerle uğraşıyor. Eee, Sayın CHP'li beyefendi de teröristlerle masaya oturup giydiği ceket bile teröristin ceketidir yani.
Ama iki gün önce AKP'nin şeyi oturdular ya, aynı masaya
Abi bir dakika bir dakika. Abi işte biliyordum senin bunu soracağını.
PKK ile pazarlık eden kimidi?
oturdular ya.
Açılımı yapan kimidi zamanında?
He. Normal bir şey sorabilir miyim?
Dur,
Açılımı
Gitmeden.
abi, ha, şey, iki gün
yapan kimidi zamanında?
Yo yo bir şey soracağım size.
önce AK Parti konuştu ya HDP ile.
Abi girme oraya. Abi girme bir şey soracağım. Alım gücümüz nasıl? Markete pazara rahat gidebiliyor musunuz? Şu vatandaş gidebiliyor mu mesela?
Herkes rahat gidiyor.
Bak mesela gidiyorum diyor.
Avrupa, Amerika'dan eee benim e, elbiselerim falan Fransa'dan geliyor benim. Her şeyim Fransa'dan geldiği için hani Fransa'da pahalılık burada o kadar yok yani. Hani orada
Niye Fransa'dan geliyor mesela?
ya mesela eee, eee, hani orada eee, dolar icabında olduğu için her şey çok pahalı. Anlatabiliyor muyum? Hani bizim Türkiye çok e, hani böyle çok iyi yani her her yönde. Her şey indirimli yani Türkiye'de.
Vay be, vay be, vay be, vay be, vay be.
Abi saygı duyarız. O onun görüşü.
Yani her şey indirimli yani hani. Tayyip Bey dört dörtlük kişiliği vardır.
Size teslim iste Türkiye 10 gün süre 10 gün.
Kusura bakmayın.
Apo'nun Apo'nun kardeşini, Apo'nun kardeşini TRT 1'e çıkartıp konuştan kim?
Tayyip teröristlerle hiçbir zaman masaya oturmuşluğu yoktur.
Oturmuşu yok mu tabii?
Oturmadı da adam dört dörtlük kişiliği vardır.
Abi gitmeyeceksen gel.
Ben adamların hepsini tanıyorum.
Tabii tabii.
Adamın dört dörtlük kişiliği vardır.
Sen Fransa'da
İs- Adam e, e, adam beş vakit hayır adam beş vakit adam evet adam beş vakit namazını kılıyor.
Fransa'dan elbise alıyormuş abi.
Adam herkesin de arkasında fakirin, mağdurun, e, yoksulun da her zaman da e, kaymakamdan e, paralarını alıyorlar yani. Ben nasıl?
Niye vermiyorlar ya? Bana niye vermiyorlar?
E, Sana da veriyorlardır.
Hayır vermediler. Bana araba vermediler. Taksi vermediler.
Sigorta vardır, üzerinde ev vardır, bark vardır ondan vermiyorlardır.
Abi sana niye vermiyorlar?
Ben gidiyorum beyefendi kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür Rica ederim.
Kolay gelsin.
Güle güle.